O ışıklı yere gidelim asas tabii ki.
Olur, olur.
Gel.
Gel buradan geçelim biz. Aynen. Evet, Bremen mızıkacılarını da bulduk.
Also bevor wir nächstes Jahr nochmal los, dann wird sich Udo erstmal vorstellen, dann muss der jetzt nochmal andere Jacke.
Ya. Bizim de Ramazan bayramlarını böyle ışıl ışıl şıkır şıkır yapmamız gerek.
Erstmal vorstellen.
Bu da bizim boynumuza borç. Tabii burada şekerlemeler çok çok. Tutayım kolumdan. Şurada da kolyeler var ama ha, şeyler, taşlar var. Biraz bu taraf öyle, evet, kokusundan <laughs> belli. Şurada minik şeyler var ama şöyle bir hediyeliklere hani inceden bakalım dedim. Şurada vardı sanki Ayşe ablacığım. Nerede? Şu yolun üstünde bak şurada. Işıklı. Dur bakayım. Ha bak şurası, gördün mü? Yıldızlar var ya. Hay alamıyorum. Aa, katlı. Çok güzel.
Ne şeyler var?
Gel seni şeye, dönme dolaba bindireyim. <laughs> Dönme dolaba bindireyim mi seni?
Aman ben
Heh, işte burada.
hiçbir şey yapacak bir şey yok.
Bakalım burada neler olacak.
Verme böyle yerlere para bir şey yok.
Ama işte küçük hemen.
He?
Küçük hemen dedim.
Hayır hayır. Hiç güzel bir şey yok.
Ha? Şey, ha, ama bunlar hep bak şu kolyeler falan. Evet. 12 euro. Evet, dur bir bakalım. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Şimdilik bu kadar çocuklar. Yavaş yavaş. Şöyle kurşun askerle. Buralara siz kendiniz gelin, olur mu? Çıkın çıkın gelin. Ve görün.
Bunu kuruyorlar şimdi bir hafta ve 2 hafta.
Sonra yok. İçeriye bir girip bakalım mı bu dükkanda neler var?
He?
Dükkanda sanki bak şurada hediyelikler var gibi.
Ne yapacaksın ya?
Çocuklara hadi sevinirler.
Alalım mı burada bir şey?
Bak, dur bakayım.
Hayır.
<laughs> Şöyle bakalım. Gerçi Euro da konuşuyor bu arada. Ayşe abla da bana kıyamıyor bence. Hadi bakalım. Şimdilik kapatıyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.